Bugün 27 Temmuz 2025 Pazar günü sabah saat 8 sularındayız. Hava sıcaklığı yaklaşık 35 derece şu anda burada bu saatlerde. Çocuklarla birlikte gelecektim ama maalesef dün şehrimizde bayağı elektrik kesintileri vardı. Doğru dürüst uyuyamadık. Rahatımız kaçtı. Ben de sabah erkenden onlara haber etmeden çıktım geldim. Havalar çok sıcak gidiyor. Evin içinde bile 35-37 dereceleri görüyordu. Ben de erkenden gelip buraya daha erken gelecektim. Saat 5.30-6 gibi. Biraz geç kalktık. Gece uyuyamadığımız için. Araziyi sulamaya geldik efendim. Çok kötü sıcaklar var. Bu birkaç gündür. Fena sıcaklar var yurt genelinde. 45-50 dereceyi bulan illerimiz oldu. Burası da 45'i gördü. Şimdi yayladayız. Yaylanın hem sıcaklık derecesine bakacağım. Şu anda 35 derece kadar gösteriyor. Dereceyi yeni indirdim buraya. Şimdi buradan bidonlarımı toplayıp göle gideceğim. Gölde tek başıma suyu doldurup arabaya koyup buraya doldurup ağaçların etrafını açıp suyu aktaracağım. Sonra tekrar gidip geleceğim. Sanırım iki seferde bitirmeye çalışacağım. Hadi başlayalım ağaçlarımızı sulamaya. Bu arada yine bahçemize bir hayvan girmiş. Bakın burayı dağıtmış. Şunun üzeri kapalıydı. İçinde şu eşyalar vardı. Çuvalda hatta katlı ağzında duruyordu. Şu kutunun. Gelmiş buraları kurcalamış birisi. Tekrar da çıkmış gitmiş hayvanın birisi. Artık nasıl bir hayvan? İt mi, at mı, ayı mı bilemiyorum. Bir hayvan birisi gelmiş buraya. Kurcalamış gitmiş. Göle geldik ama göl 2 hafta önce şurada suyu dolduruyordum. Şu kayaların olduğu yerden. Göstereyim hemen şuradan. Şimdi buralara gelmiş. Buralarda derin pek yer yok ama ya ayağımı çıkarıp suyun içine gireceğim suyu almak için. Derinlik birdenbire olmuyor. Yavaş yavaş azalıyor burada. Ya da taş koyup taşın üzerine basıp almam lazım. Hemen hızlı bir şekilde çözüm bulmam lazım.
Evet, birinci parti suyumuzu doldurduk. Elimizi yüzümüzü de yıkadık. Balıkların eşliğinde. Bir tane de yabani kuş geldi, şuraya kondu. Şimdi tepemde bir tane daha uçuyor. Kimse yok. Yani şehre göre burası gerçekten çok şu anda serin, güzel rüzgar esiyor. Rahatım şu anda. İlerleyen saatlerde bakalım ne olacak. Haydi suyumuzu götürelim. İkinci sefere geleceğiz inşallah. Birinci parti suladım efendim. Son ağacı da böyle hep birlikte suladık. Şimdi en baştan suladığım ağacı alıp onların suladığım yerleri kenara açtığım yerleri kapatacağım. Güneş yakmasın diye. Döktüğümüz su boşa gitmesin diye. Çünkü 5 litre verdik. Az verdiğimiz için uçmaması lazım suyun ve sıcak buhar olup ağacı yakmaması lazım. Ve fazla hava ısınmadan tekrar gidip suya gitmem lazım. İnşallah öbür seferde bitiririz diye düşünüyorum ama belki biraz eksik kalabilir. Hadi toprağımızı kapatalım, yola koyulalım.
Saat 9 gibi gelmiştim buraya. 8.30-9 gibi öyle hatırlıyorum. Program başında saat kaç dedim hatırlamıyorum ama. Yani şu anda saat 10. Saat 10'da birinci kısmı bitirdim. Birinci partiyi bitirdim daha doğrusu. Şimdi ikinci parti için gidiyorum. Üçüncü parti için de gidebilirim. Öğlen olmadan, saat 12 olmadan, 12-1 olmadan bitirmem lazım. Hadi Allah. İkinci parti suyumuzu da aldık. Şöyle barajı göstereyim. Aileler vardı, çocuklar vardı, bayanlar vardı. Rahatsız etmek istemedim. Görüntü almadım. Hemen doldurdum. Zaten onlar da Yabancı Oba'nın köyündeymiş. Tanıştık arkadaşlarla, sağ olsunlar. Şimdi suyumuzu doldurduk. Şuradaki yokuşu çıkarken biraz zor oluyor. Orayı süratli çıkmam lazım. Patinaj çekiyor araba. Toprak yol olduğu için. İkinci parti sulamaya inşallah bu sefer yeter. Bir daha gelmem. Evet, suları dağıtmaya başladım. Çok güzel rüzgar var, yakmıyor. Bakın burada ne buldum? 1, 2, 3. Bir de şurada olması lazım. 4 tane. Üzerini kapatmadığım yer var. Evet, bir de orası. Sevindim. Üzülmedim, sevindim. Çünkü 4 tane daha kar ettim. Çünkü bu sırayı da sulayacağımı düşünüyordum. Ama şuradan başlayacağız. Şuraya kadar sulamamışım. 3, 2 taneyi. Evet, şimdi burayı kapatayım güneş vurmadan. Ondan sonra sulamaya başlayacağım. Sularımızı da dağıttık. Suları ayarlamak, dağıtmak bile başlı başına külfetli, yorucu bir iş. Bir kişinin de olması gerekiyor ama ben maalesef bu koca dağda tek başımayım. Öğlen olmadan, yılmadan, yorulmadan çalışmaya devam. Dörtte üçünü suladım ve üzerlerini kapattım. Saat 12'ye geliyor. 10 dakika var 12'ye. Güneşin tam tepede olduğu an. Nerede güneş? Arkamda.
Kamera yakıyor. Rüzgar esince çok güzel. Artık iş yaparken terlemeye başladım. Önceki partide terlemiyordum. Ne kaldı? İşte yaklaşık 20 ağaç kaldı. 40 ağaç kadar suladım. 40-45 ağaç. Cevizler kaldı. Cevizlerin bazıları kurumuş. Fıstıklarımız Antep fıstığı. Güzel görünüyor. Yetişir dedim ama su yetişmedi. Bidonları kaldırmıştım bir kısmını. Şimdi bidonları alıp arabaya gideceğim. Zeynel abinin yanına gideceğim. Orada dinleneceğim biraz. İhtiyaç gidereceğim. Akşama doğru tekrar gelip bu son kalan kısmı sulamayı düşünüyorum. Düşüncem bu şekilde. Bu arada sıcaklık derecemiz gölgede çardağın içine koymuştum. Bakın 37 derece 20 de nem var. Gölgede olmasına rağmen 37 derece şu anda bir sıcaklık var. Sabah geldiğimde 35 dereceydi. Düşünün artık havanın nasıl olduğunu. Yani açık güneşe koysam 40 dereceyi rahat bulur. Saat 1'e geliyor. Tam gün ortası. Zeynel abi yok. Ben de Pınar'dan bir elimi yüzümü yıkadım. Abdest aldım. Buz gibi 2-3 litre su içtim sanırım. Bayağı su kaybettim çünkü. Ayran getirmiştim. Ayran da içtim efendim. Orada tarlada. Şimdi bir güzel istirahat edeceğim şimdi. Şuraya minderler şöyle düzelttim. Yüksekte yerim. Az önce bu minderleri temizlerken altında akrep vardı. Attım onu da aşağıya. Zeynel abi gelme saatleri ama gelirse birlikte otur muhabbet ederiz. Gelmezse de biraz ben kestirmeyi düşünüyorum. Çünkü gece çok sıcaktı. Yatamamıştım. Şimdi uyumaya çalışacağım biraz. Şu anda saat 5. Zeynel abi saat 1 gibi geldi. Uzanmıştım, biraz kestiriyordum. O sırada geldi, rahatsız etmedi beni ama ben yeni uyandım. Şimdi saat 5 oldu. Evet, ikindi vaktini geçti. İkindi vakti soruları. Tekrar barajdan su alıp bir parti daha yapacağım inşallah. Buradaki aileler de gitmişler. Piknik için gelmişlerdi. Hava şu anda biraz bulut da çıktı biraz. Serinlemeye yüz tuttu. Sularımı doldurup inşallah bir 20 ağaç kadar kaldı. Onları da sulamaya çalışayım.
Bir 15-20 dakika kadar suyu doldurmam sürdü. Doldurup ve yüklemem. 5'i çeyrek geçiyor. Şimdi yolumuza devam edelim inşallah. Kazasız belasız. Şu 20 ağacımıza sulayalım. Sonra evimize dönüş yapacağız inşallah. Sularımızı indirdik efendim. Bidonlarımızı indirdik. Hafiften bulut da geldi. Bakın güneşi sakladı. Çok güzel oldu. Güzel de bir rüzgar esiyor. Güzel bir yel esiyor. Şimdi kalan ağaçlarımızı daha da tek başımıza bunlara sulayalım inşallah. Kurumasınlar, yeşersinler, orman olsunlar, ağaç olsunlar, bahçe olsunlar. Kurt, kuş, insanlar faydalansın inşallah. Şişelerimizi de attık, sularımızı. Şimdi bunları sulayacağım. Şu arkada sıraya vermedim. Biraz yoruldum. Çünkü ta su orada, tarlanın diğer ucunda alıp geleceğim. Şunları yapayım da onlara da en son bakacağım artık. Evet, arazimizde saat 6 suları. Bir saat sonra güneş batacak. Derecemiz 32 derece. Bakın dumanımız tütüyor orada. Misafirlerimiz geldi. Şu bitişik arazi yalan arkadaşımız geldi. Tanıyoruz önceden belli. Aileleriyle geldiler, iki aile. Genç arkadaşlarımız. Benim de işim bitti. Şimdi onlara veda edip gideceğim. Kendileri keyiflerine baksınlar. Buradan istifade etsinler. Sizler de gelip buradan istifade edebilirsiniz efendim. Buranın havasını, suyunu tadabilirsiniz. Suyumuz hemen orada, kavağın orada biliyorsunuz. Kuyu suyumuz, hemen çekebilirsiniz. Şu an için arazimizde su çıkarmadık. Şimdi sağa sol toparlayıp foto kapanımı da kurayım. Onda bir arıza vardı ayarlarında. Bir türlü gideremedim. Giderdim diye düşünüyorum ama bir bakalım. Efendim akşam saat 7 oldu. Tam 7. Muzaffer abi halen hanımıyla birlikte Bostan'da çalışıyor. Abdüselam arazisini kontrol için ailesine göstermeye geldi. Yeni aldılar. Çardağımızın içinde şimdi aileleriyle birlikte iki aile var orada. Bir akrabası da var. Piknik yapıyorlar. Arabalarıyla geldiler. Ben de şimdi şuradan sıyrılıp çıkmaya çalışacağım. Saat 7 oldu. Artık dönelim. Bayağı yoruldum, bayağı bitkin oldum ama. Ama buranın havası şehre göre çok güzel. İmkan olan da burada kalasın. Efendim tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.